Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Rabbi Zülcelal'e hamd ederim. Bizi sizinle buluşturdu. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salat olsun. Önceki nebilere de selam olsun. Ayrıca yeryüzünde yaşayan tüm iyi insanları da selam ile anarım. Değerli kardeşler, sizlerle bu kanalda her hafta Perşembe günü akşamları buluşmak üzere sözleştik. Ancak özel bir takım sebepler geçen hafta buluşmamızı engelledi. Bu önümüzdeki on beş yirmi gün inşallah aksamasız giderse bir daha sürekliliği kazanmış oluruz. Programımıza bir isim vermiştik. İnancımız, yani İslam dinini kastediyoruz. İnancımızdan yansımalar. Paylaşacağımız bir takım küçük küçük notlar olacak. Bu notlar davranışlarımızı yönlendirme ile ilgili bize motivasyon kazandırırsa, ilk hızı bize verirse bu bizim için kazanç olacak inşallah. Bugün kullanılmayan, unutulmuş ancak tarih içerisinde çokça değer bulmuş bir kavram üzerinde durmak istiyorum. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bir Müslüman için iman, amel, ibadet yani ahlak, muamelat gibi temel esasları belirlemiş. Allah Resulü Aleyhisselam da bu sayılan ana başlıkları bizzat hem kendisi kabullenmiş, hem yaşamış, hem örneklemiş. Dolayısıyla içinde yaşadığımız toplumun özellikle günümüzde sıkıntıları, davranış konusunda büyük sıkıntıları var. Ahlaki temeller konusunda büyük sıkıntıları var. Özden bir kopuş var. Asılla bağlantıların koptuğunu görüyoruz. Dolayısıyla model insanlar kimlerdir? Kimler model insan olarak algılanmalı, alınmalı? Bu alanlarda büyük değişimler yaşıyor. Çünkü dünyadaki rüzgar ve ülkemizdeki hayat tarzı insanlarımızı asıllardan koparıyor.
Biz olgun insan, iyi insan hayal ediyoruz. Hayalimizde bu var. Kendi nefsimiz içinde, kendimiz için de iyi insan olmayı hedefliyoruz. Zaten bu programlarda da iyi insan olma noktasında bu programların bir katkısı olursa mesele olacak. Unutulmuş kavram feta diye bir kelime. Arapça. Dolayısıyla büyük ihtimalle beni dinleyenlerin pek çoğu kelimenin Türkçesini bilmiyor olabilir. Bilenler de vardır. Bizim tarihimizde fütüvvet teşkilatları diye yer alıyor. Herhangi bir ansiklopediyi açar bakarsanız fütüvvet teşkilatlarını bulabilirsiniz. Bir tür yardımlaşmayı içeren özel yapılanma. Ancak biz kelimenin orijinal manasından hareketle kendimize bir hedef koymak, halimizde bir değişikliği gerçekleştirmek istiyoruz. Kur'an'da feta kelimesi dört ayrı başlık içinde, dört ayrı kare içinde veya dört ayrı resimde yer alıyor. Kelimenin öncelikle ben kısaca anlamını sizinle paylaşayım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın neslinden gelen Cafer Sadık isimli bir zat bize bu kelimeyi nasıl anlamamız gerektiği konusunda özel bir ayrıntı, özel bir tanımlama takdim ediyor. Diyor ki Cafer Sadık, Kuşeyri Risalesinde yer alıyor bu ifade. Bize göre diyor fütüvvet, yani feta sahibi insanların ahlakı, fütüvvet, ele geçen bir şeyi tercihen başkalarının istifadesine sunmak. Ele geçmeyen bir şey için de şükretmektir. Bu bizim aslında bugünkü toplumumuzun yaralarından birisi. En temel problemlerimizden birisi. İnsanlarımızda bencillik hakim oldu. Olmaması gereken bir şey. İslam inancında temel düşünce şudur. Varlığın sahibi Allah Celle Celaluh'tur. Allah yarattığı her canlının rızkına kefildir. Dolayısıyla inanmış insanlar rızık konusunda çalışırlar, ellerinden geleni ortaya koyarlar. Varsa adaletsizlik, bu adaletsizliği kaldırmak için de gerekli mücadeleyi yaparlar. Ancak kendi paylarına, nasiplerine düşene de razı olurlar. Fakat nasiplerine düşeni de Kendi nefisleri için harcama düşüncesinden önce kendi kardeşlerinin durumlarını geçirirler. Yeryüzünde insan hallerini gözden geçirirler. Varsa aç, fakir, kimsesiz, mazlum, yoksul, bunlara olan hakları ödeme konusunda kendi nefislerini geriye çekerler. Aslında bu son derece yüksek bir ahlaki değerdir. Ve bizim içinde yaşadığımız dönemde en büyük problemimiz bu. Otobüse biniyoruz, gencimiz yaşlısına ve hastasına veya kadınına veya hamilesine önceliği tanımayan bir zihniyetle hareket ediyor. Veya bir şey alacağız, mesela bir sıkıntılı durum olacak. Diyelim ki yarın marketler kapanacak. Üç gün marketlerde herhangi bir şey bulamayacağız. Elimizdeki imkanların tümünü kullanıp adeta marketleri kendi evimize taşımaya çalışıyoruz. Evimizdekini evimizde kapatıyoruz. Elimizin altında kapatıyoruz. Başka insanları nefsimize tercih etmiyoruz. Cömertlik duygusu kayboldu. Bunun temelinde yatan şey, bunun temelinde yatan şey benim kanaatim odur ki bu ahlaki ilkeyi sadece bilmemek değil, aynı zamanda itikadi bir eksiklik içinde bulunmaktır. Yani kişi, yani mümin ise şayet Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine itimat etmeli. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri mesela Bismillah la taktulu evladekum min haşyeti imlak. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin diyor. Veya diyor ki mesela Kabe'nin bulunduğu mıntıkaya gayrimüslimleri sokmayın. Yani müminlerden başkası girmesin cümlelerini de içeren ayet-i kerimede aynen ifadesi Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri insanlar gelmeyince fakirlik gelecek diye korkuyorsanız ve in khiftum aileten ifadesi kullanılıyor. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri size verecek. Dolayısıyla Rabbimizin vermesini ciddiye almalıyız. Kim ne derse desin, bu bir inanç yoksunluğudur. İnsan elinden geleni ortaya koyduktan sonra karşılığında kendisine mutlaka bir şey gelir. Bu illa çok özel, çok özentili bir hayatı yaşamaya sebep olacak şey olmayabilir.
Ancak Müslüman dünyada biriktirmek için yaşamıyor. Müslüman dünyada başkalarının varlığını hapsetmek için de yaşamıyor. Müslüman yetinme kabiliyeti olan insandır. Dolayısıyla, dolayısıyla feta ile ilgili Kur'an'daki örnekler şöyle gözden geçirirsek fetayı bize daha iyi anlatacak belki. En önemli örneklerin başında İbrahim Aleyhisselam geliyor. İbrahim Aleyhisselam inanmış bir genç idi. İbrahim Aleyhisselam inancında o kadar sadık idi ki Firavun'un karşısına çıktı, inancını açıkça ona deklar etti. İnancını açıkça ona söyledi. Hatta benim Rabbim güneşi doğudan doğurur, batıdan batırır dedi. Nemrud'a özür dilerim. Eğer gücün yetiyorsa sen batıdan doğur, doğudan batsın güneş. Febuhitellezî kefar. Çok ciddi bir biçimde öfkelendi Nemrut. Çünkü bu çaresiz olduğu bir alan idi. Allah kainata hükmediyor. Allah doğuma ve ölüme hükmediyor. İbrahim Aleyhisselam buna inandı ve bu inancını en güçlü insanlara, Nemrut başta olmak üzere Firavun da var bunların içerisinde, ilan etti. Bunu ilan ederken de başına gelebileceklerden korkmadı. Fakat aynı İbrahim Aleyhisselam, aynı İbrahim Aleyhisselam büyük bir zenginliğe de ulaştı. Filistin topraklarında sürüleri oldu. Sığır sürüleri, koyun sürüleri ve bakıyoruz İbrahim, Halil İbrahim sofrası diye bir kavram bizim Türkçemizde yer etmiştir. İbrahim Aleyhisselam'a bakıyoruz, evinin kapısını kim çaldıysa onun için hemen sormadan aç mısın, tok musun sofrasını koydu. Geçenlerde bir program izliyorum. Misafire aç mısın diye sormak çok ayıptır. Bunu öğretmeye çalışıyorlar. Ancak bu sadece aç mısın demek çok ayıptır. Bu cümleyle halledilmiyor. Kişinin kalbinde bir itikat olması lazım. Allah'a güvenmesi, Allah'a razı olması, mülkün Allah'a ait olduğuna inanması ve sonra bu mülkü başkalarıyla paylaşırken aç kalacağından endişe etmemesi lazım. İbrahim Aleyhisselam cömerttir. İbrahim Aleyhisselam iyi bir babadır.
Evlatlarıyla ilgilenen bir insandır. Mekke toprağına yerleştirdiği Hacer validemiz ve İsmail Aleyhisselam'ı ta Filistin'den gidip kontrol eden, onlarla ilgilenen bir babadır. Yine bizim kitabımızda fütuv, fityetün diye geçiyor topluluk anlamında. Fetanın bir anlamı da orada karşımıza çıkacak. Bir topluluktan söz ediliyor. Biz onlara halk arasında ashab-ı kehf diyoruz. Hatta keyif der insanlar. Kelimenin aslını söylemekten zorlandığı için. Aslında H harfiyle ashab-ı kehf. Mağara ashabı, Türkçesi bu. Bir mağarada uzun yıllar, üç yüz küsür sene uyutulan yedi genç veya altı genç, biri de köpek, kıtmir, yedi varlık. Bunlar niçin bir mağarada uyutuldular? Mağaraya niye geldiler? Çünkü bunlar toplumda yaşayan, Allah'ın birliğini bilen, Allah'ın dinini öğrenmek için yerine göre elli altmış kilometre kadar yol kat edip vaizleri dinleyen, insanların arasında yaşarken kendilerini bir miktar gizlemek zorunda kalan, çünkü yaşadıkları toplum putperest bir toplumdur. Ama bir noktaya geldikten sonra inançlarını haykıran, zamanın yöneticilerine doğru bildiklerini, hakikati, Allah'tan başka ilah olmadığını, yeryüzündeki hayatın Allah'ın birliğine imanla güzelleşeceğini cesaretle açıklayan, kimisi ordu komutanı, kimisi devlet memuru, kimisi tüccar, kimisi efendim başka alanlarda varlıklarını kaybetmek. Nitekim evlidirler, çocukları vardır, aileleri vardır. Bütün bunları kaybetmek, ma, ma, kaybetmek pahasına, kaybetmek pahasına e, hakikati haykıran, hakikati söyleyen, doğru sözü söyleyen, doğru olanı söyleyen. Ancak günümüzde buraya bir parantez açayım. Doğru bizim nefsimize hoş gelen değildir. Doğru ortaya konulmuş hak ölçülere uygun olandır. Hak ölçülerin sahibi de insanlar değildir. Hak ölçülerin sahibi Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleridir. Dolayısıyla doğru Allah'tan gelen vahiy ile değerlendirilir. Doğruluk derecesi ölçülür. Peki yeryüzünde Filozoflar hiç mi doğruyu söylememiş? Elbette insan cinsinde düşünüp doğruyu söyleyenler var. Ancak Allah Celle Celaluhu asla yanılmayandır. İnsanlar hata yapabilirler. Allah Celle Celaluhu asla yanılmayandır. O yüzden biz Peygamber Aleyhisselam'la ilgili özelliği dile getirirken diyoruz ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam eylemlerini ortaya koyuyordu. Allah Celle Celaluhu onu kontrol ediyordu. Eğer eylemlerde kendi doğrularına uygun düşmeyecek veya doğrularla örtüşmeyecek başlangıçlar varsa hemen Peygamberimizi uyur, uyarıyordu. Yani vahiy kontrolünde bir doğruyu yaşıyordu. O zaman feta, yani genç, yani yiğit, yani cömert insan vahiy kontrolünde yaşarsa, cömertliğini sonuna kadar sergilerken efendim rızıksız kalma endişesi, rızık endişesi yaşamadan gerekeni yaparsa, başkalarını kendi nefsine tercih ederse, işte model bir insan o zaman ortaya çıkmış olur. Bu anlamda insanlar yok mu toplumumuzda? Elbette bu anlamda çok güzel insanlar var. Ahlakı, huyu. Fakat ön plana çıkmış çok fazla değiller. Yani çok güzel insan var ama adetleri çok değil. Bizim teklifimiz hem kendi nefsimize hem bizi dinleyenlere neye mal olursa olsun en güzeli olmak, insan olarak en mükemmeli olmaya çalışmak, en doğru olan insan olmaya çalışmak. Bu konuda Musa Aleyhisselam'a arkadaşlık eden gencin ilim aşkı, o da örnek verilebilir fetaya, fütüvvete. Bu yolda efendim canını feda eden Ashab-ı Uhdud'un genci var. Hendeklere atılıp yakılanların olduğu Yemen'de din sahipleri, inanmış insanlar hendeklerde yakılırken inancını savunan bir genç var. Ölümü bile bile hakikati haykırmış bir genç. Bütün bunlar bizim modellerimizdir. Değerli kardeşlerim, bu gök kubbenin altında çok söz söyleniyor. Onlardan çok çok küçük bir bölümdür bizim sizinle bu yirmi dakikalık konuşmamız. Ben takip ediyorum. Gerek televizyonlar, gerek YouTube, gerek başka alanlarda hakikati konuşan çok değerli insanlar da var. Ama sayıları az.
Necip Fazıl'ın dediği gibi çift oluktan durmadan akıyor. Birinden nur, birinden kir. Ancak kir oluk alık oluk akıyor. Kirin temsilcisi çok fazla, çok yaygın bir felsefe haline dönüşmüş. Ben yaşayayım da neye mal olursa olsun yaşayayım anlayışı. Ben ölmeyeyim de, ben hasta olmayayım da başkaları ne yaparsa yapsın anlayışı toplumumuzda ve dünyada o kadar yaygın hale geldi ki bununla mücadele edecek örnek insanlara ihtiyaç var. Bunun için azimli olmak gerekir. Bu mesele üzerinde gereğini düşünüp yapmak gerekir. Sözü çok fazla uzatmadan özetle anlattığım konuyu bir cümleyle size paylaşayım. Fütüvvet ehli olun, cesur olun, yürekli olun, kahraman olun, cömert olun. Ben de öyle olayım inşallah. Varlığını başkalarıyla paylaşan insan, varlığını başkalarıyla paylaşan insan, kendisinde varlık yoksa hakkı unutmadan ona teşekkür etmesini, pek çok nimetlerden dolayı teşekkür etmesini bilen insan olalım. Allah sizi de bizi de iyi ile yaşatsın, iyilerle, iyilikle donatsın. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.